Merhaba ceviz dostları. Ben Selçuk Kılıç. Size ceviz budaması ile ilgili bilgiler vereceğim. Birinci yaş itibaren budamayı göstereceğim. İlk dikilmiş bir fidanımız olarak sayalım. Dolu olan bölgelerimizde 3 göz bırakıyoruz. Dolu olmayan bölgelerimizde ben tek gözden yürümeye devam ettiriyorum. Burada garanti olsun diye ben 3 göz olayını bırakıyorum. 1, 2, 3. Keseceğimiz gözün yaklaşık 1,5-2 santim üstünden hafif çap, %30'luk bir çapla kesiyoruz. Buraya su tut sürüyoruz. Bunun altında bir gözümüz daha var. Lider gözümüzü boyunlu gözden bırakıyoruz. Su tutunu sürüyoruz. Haziranda tek göze düşürmek üzere bu ağacımızdan ayrılıp ikinci yaşa geçiyoruz. İkinci yaşta fidan budaması rüzgarlı bölgelerde, rüzgarlı alanlarda 1.60 gibi taçlandırma yapıyorum. Rüzgar almayan güzel bölgelerimizde de hani iklim şartlarımız bize uygunsa 2.10 gibi taçlandırma yaptırıyorum. Buradaki toprak işlemesinden ve Selçuk Kılıç stilinde iki katlı bir budama stili var. Daha önce de anlattım. Yine anlatacağım. Yine örnekler göstereceğim. Bu ağacımızdaki, budamamızdaki olayı burada 2.10'dan taçlandırıyorum. Burasının iklim şartları müsait. Rüzgarımız fazla almıyor. İlk senesinde kestiğimiz 3. gözden Haziran'da düşürdüğümüz tek kaleme, yani tek sürgüne iyi baktığımızda 3,5 metreleri buluyor. Ama ilk sene genel olarak ilk diktiğimiz fidan yılında diktiğimiz fidanda ilk sene ben kök çalışması yaptırıyorum. Şimdi yeni yeni Amerikan modeli diye bahsediyorlar. 1.20'den işte kesme, 1.20 ortalama şuralar. Buradan kesip taçlandırıp ilk katı da 1.20'den verdiklerini söylüyorlar. Buradaki ilk verdikleri olay da şu. Amerika'da yetişen fidanla Türkiye'de yetişen fidanın arasında dağlar gibi fark var. Onlar resmen ağaç gibi yetiştiriyor. Çünkü bizim gübrelerimiz yurt dışından geliyor, dolar bazında geliyor. Bu da maliyeti çok yüksek. Ağacın bekleme süremiz yok. İşte toprak icarıymış, sulama parasıymış, desteklemeler ona göre olduğu için. Şimdi kişisel olarak insanlar bir bahçede yetiştirdikleri zaman hemen söküm yapıyorlar. Mesela ben kendi adıma söyleyeyim. 3,5-4 metre gelen bir fidanı söktüğümde, hani fidan satışı var, fidan yetiştiriciliği de yapıyorum. Söktüğümde kepçe maliyetini koyuyorum üstüne. Bizim burada traktör, hani genel olarak traktör arkalarıyla sökülüp fidan teslim ediliyor. Ama ben kepçeyle söküm yaptığım için Bana yaklaşık 3 TL gibi bir maliyeti oluyor. Bu da ekstra bir maliyet olduğu için fidan fiyatı biraz daha yükseliyor. Bu sefer insanların tercihi düşük fidan. Çünkü ekonomi ona göre diyebiliriz. Şimdi burada gelelim fidanı anlatalım. Ağacımızı 3. gözden kestik. Dikimini yaptık. 3. gözden kestik. Yaklaşık ortalama büyüdü. Tekrardan sert bir budama yaptım. Sert budamanın etkisinde yani ikinci yaşını buldu. İkinci yaşında 3,5-4 metrelere geliyor. Hani genel olarak da daha fazlasını da çıkabiliyor ama bize 2,5 metre yeterlidir. Yani ilk katı almamız için tepe vurumu gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi daha farklı konulara da değineceğim. Şimdi rüzgarlı bir bölgede 1,60 gibi taşlandırmak uygundur. Ama rüzgar almayan bölgede toprak işlemesi daha kolay olsun diye 2.10'dan taşlandırma yapıyorum. Yazın da gösterdiğim gibi, daha önce videolarımda gösterdiğim gibi ağaçlar ürüne yattıktan sonra yere değiyor. Şimdi tepe vurmasını yapıyoruz. Burada 2.10 gibi taşlandırma yapıyorum. 2.10'dan taşlandıracağım için en az 2.40, 2.50 gibi kesmem lazım. Liderimizi bırakacağız. Buraya su tut sürebiliriz. Liderimizi bırakacağız. Buradan da ilk katımızı oluşturacağız. Yaklaşık ben zaten 4, 5, 6 dal alıyorum. Duruma göre değişmekte. Ama mesela atıyorum 1.60'dan katı bıraksaydım 2.10 gibi kesim yapacaktım. Şimdi gelelim şuradaki inceliğe. Ağacımızın tepesinde şöyle göstereyim. Bir boşluk olur. Buradan tepesine vurdum, atıyorum 2.40 gibi oldu. Ben de 2.10'dan alacağım katımı. Ben şu tepeden kesersem burada bir kuruma yapacak. Potasyum eksikliğinden kaynaklı ve hızlı büyüdüğünden kaynaklı iki tane sebep vardır. İki sonuç da vardır burada. Asıl tepesine vurduğum kesim şu şekil olması lazım. İçi dolu. Burasının içi dolu olması lazım. Şu yapının yuvarlak olması lazım. Şuradaki gibi şöyle eğimsi, işte boşluk gösteren şekilde olmaması lazım. Yani tekrardan söylüyorum, tepe vurumunu aldık. Mesela üstünde sadece ağaçlar bu şekilde, o yüzden ben 2,5-3 metrelerden bahsediyorum olması için. Bu şekilde kesimini sağlayıp yapabiliriz. 2 yaşındaki fidanın tepe vurumunu gerçekleştirdikten sonra yazın sürgünler doğal olarak 20-30 tane çıkar. Bu sürgünleri biz azaltarak sürgün gelişmesini sağlarız. Kaliteli bakımı büyümeyle bu sürgünler yaklaşık 2 metre, 2,5 metreye kadar uzar. Böyle uzamayan bir ağaç için göstermek istedim görüntüyü. Yaz budaması yapılmış ama sürgünler gelişmemiş. Bu bakımla, sulamayla alakalı tabii ki. Buradaki şeyde de, sistemde de bu şekilde ağaçlarımızı bırakırsak ikinci yaşta anlattığım gibi şu uçlardaki yumuşaklıktan beri ilk doğuşuyla birlikte 30 santim kadar artacak. Ben bunlara şöyle bir işlem yapıyorum. Hani derin budama olayı burada aslında.
Gelişmemiş ağacımız biraz daha gelişsin ve sürgününü atsın diye dışa bakan sürgün gözüyle birlikte budamayı gerçekleştiriyorum. Yoksa bu liderle birlikte çalışmaya başlayacak. Ağacımız içe doğru böyle akasya formuna dönecek. Tepe formundaki gözü içe doğru yapıyorum. Yani şu yöne doğru yapmaya çalışıyorum. Ağacın gördüğünüz gibi eğimli. Diğer tarafa yapıyorum. Yazın buralarda sürgün çıkacak. Tek sürgün hareket ettirmeye çalıştıracağız. Yaklaşık 2,5 metreleri bunu uzaklaştıracağız. Tepede lider olarak gidecek. Beslemeye güzel beslerse ikinci katı oluşturacağız. Güzel besleme yapmazsa tekrardan ikinci katını sert budama yapacağım. Buradan da sürgünlerimizi, gözlerimizi dışa göre alacağız. Buna ilerleyen zamanlarda bir çekim daha yapmayı planlıyorum. İlk katımızı oluşturduktan sonra hiç uç alımsız yaklaşık 2,5 metre kadar büyüme gerçekleştirdi. Ve meyve gözleri oluşturuyor. Şöyle gösterebilirim. Ve ikinci katı oluşturmakta. İkinci katı müdahale yapacağım. Birinci katı 5 dal olarak bıraktım. Birinci katla ikinci katın arasında en az 1.10, 1.20 gibi bir şey veriyorum, ara veriyorum. Bunun sebebi yazın güneş ışığı girdiği zaman birinci katta oluştursun diye. Selçuk Kılıç stilinde iki katlıdır. İki katlı olmasının sebebi ağacımız zaten 7'ye 4 dikim yapılması ve ağaçların birinci katının güneş girmesidir. Güneş girmediği için ilerleyen zamanlarda mesela ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat aldık. 10. yaşından sonra üçüncü katta, birinci katta meyve vermiyor. Üçüncü katta ve ikinci katta meyve veriyor. Böyle birinci katımızı da meyveye yatırmış oluyoruz. Zaten keseceğimiz dalı neden uzatıyoruz? İkinci katımızda yaklaşık 4-5 tane dal bırakıyoruz ve çift çataklıları kesmiyoruz. Üst üste gelen çift çataklıları kesiyoruz. Ama yan yana şuradaki gibi yan yana gelen, buradaki gibi yan yana gelen dalları kesmiyoruz. Meyve gözü oluşturup ters şemsiye şeklinde açıyoruz. Birinci katımız da uzamaya devam ediyor. İkinci katımız da uzamaya devam ediyor. Böylece meyve gözü oluşumu tamamlıyor. 4 yaşına 5 yaşında yaklaşık güzel kilolar alıyoruz. Zaten daha önce de kanıtlı gösterdim. Birinci katı da oluştu. İkinci katı da oluştu.
Birinci katta artık bu saatten sonra, yani yaklaşık 5. yaşından sonra, yani bu 4. yaşı, 5. yaşından sonra nasipse hep verim budaması yapacağız. Verim budamasını da göstereceğim. Chandler verim budaması yaklaşık 7 yaşında. Ağaçlarımız 1.80 civarında taçlandırıldı. Taçlandırmasına rağmen meyve gözü oluşumu çok olduğu için ve zaten uç alımı yapmadığımız için çok oluyor. Uç kesimi yaptığımız zaman boş büyütmelerden dolayı meyve oluşturmuyor. Ona rağmen meyvelerimiz yüklü olduğu için yere değiyor. Bu alt katlarını ilk önce kaldırmayı planlıyorum burada. Çift çataklar birbirine değiyor. Onları temizliyorum. Buradaki amaç meyve geldiği zaman toprak işlemesinde, ilaçlamalarda herhangi bir sorun yapmamız, yaşamamamız. 1.20'den kat bırakıyorlar. Ya 1.20 şuralara falan gelir. Ben 1.80'de bu bahçede 1.80'de yaptığıma rağmen, yani 1.80-1.90 arası yine alt dalları kesmek zorunda kalıyorum. Hani örnek olarak da gösteriyorum yani burada. Gövdede meyve gözü istemiyorum. Meyve gözünün istememesi sebebi ilk önce o gövdedeki meyveleri gösteriyor. Uç dallardaki meyvelerin kalibrasyonlarında biraz düşüklük yaşıyoruz. İki kat arasında, bunu daha devam edeceğim anlatmaya. İki kat, yani 7'ye 4'lük kesimde dörtler birbirine değiyor. Uç alımı yapılan taraf da bu şekilde. Üç tarafımı yaptığın zaman uzamalar yapıyor. Birbirine girmiş durumda oluyor. Buradaki amacım, bunu atıyorum 1.80'den bırakıyorsam diğerini 2 metre civarında bırakıyorum. Bu sefer aradaki boşluklarla beraber ağaçlar birbirine değmiyor ama 4 metrelik bir alanı alıyor. Bunun da etek dallarını alacağım, temizleyeceğim. Burada ağaç dalları böyle birbirine girmiş. Bunları da çıkarıyorum. Meyve almak için yazın müdahalede bulunmadım. Normalde yaz budaması yapıyorum. Olabildiğince yukarı doğru alıyorum. Böyle topuzlu kalan kısımları da kesiyorum.
Etek dallarını temizledikten sonra, yani toprak işlememizi, ilaçlamamızı rahat yapabilmek için etek dallarımızı topladık. Sonraki üstünden müdahale yapacağız. Gövdede meyve gözü istemiyorum ben. Yazın çıkan gözler hariç. Zaten üst katman oturduğu için müdahale etmeme bir anlamı yok. Adı üstünde verim budaması yapıyorum. İstenmeyen üst üste gelmiş dallar kesilebilir. Hani bu ağaçlarımızda yok. Yazın müdahale yapmıştık çünkü. Topuzda çıkanları da böyle kesiyorum. Ana gövdede meyve gözümüz kalmadı. Sürgünlerimiz var. Sürgünlerimizden meyvemizi alıyoruz. Üstüne gelmiş, yani geriye dönük yapıyor. Bunlara müdahale ediyoruz. Böyle. Burası zaten meyve yattığı zaman şu şekil oturuyor. Şöyle gösterebilirim. Yaz budamasında da gösteririm. Bu ağaçta budamamız bu kadar. Diğer ağacımızda da yine bir temizlik yapıyorum. Üst üste gelmiş mesela şuradaki dalımızı kesiyoruz. Yaklaşık 50 kilo hatta kabuk veriyor bu ağaç. Bu sene de 65-70 kiloyu rahatlıkla bulabilir. Kalibrasyon oranı çok güzel. Profesyonel bir şekilde gübreleme, ilaçlama, hatta profesyonel bir şekilde sulama yapıyoruz. Çünkü suda da şöyle bir şey var. Onu da dipnot geçelim. Suladığımız nokta taç iz düşümüne doğru suluyoruz. Şöyle gelsin. Hemen hemen hortumlarımız bizim bu ortada artık. Bu sene tam ortada. Damlamalarımızı çalıştırıyoruz. Damlamayı çalıştırdıktan sonra en az 80 santim. Yani 3 yaşında, 4 yaşında 80 santim. 7-8 yaşında, yani bu ağaçlara gelmiş 120 santime kadar damlamada inerse ve bunun kuruma sürecine bakacağız. Buna da nem ölçerler var. Nem ölçerlerle de bakabilirsiniz. Ağacımızın alt dallarını topladıktan sonra üstüne de zaten diğer ağaçta da gösterdim. Gerekli müdahaleler yapılıyor. Atıyorum, tekrar söylüyorum. Gövdedeki meyve gözlerini istemiyorum. Gerekli geri dönmüş dalları istemiyorum. Mesela şuradaki iki ağaca değmiş. Mesela aşağıdakine müdahale de yapabilirim. Bu da ben şuradaki dalı kesip bu dalımızı rahatlatmak istiyorum.
Şurada çift çatalımız çıkmış. Buradaki dalımızda çift, normalde iki yan dalı bırakıyorum. Meyve daha çok oluşsun diye. Ama buradakiler birbirine rüzgardan dolayı çok yakınlaşmışlar. Bu da bizim kalibrasyonu engeller. Verim budaması da iki ağaçta gösterdiğim gibi. Ceviz dostları. Şimdi bir Amerikan modeli sistemi geldi ülkemize. Bundan öncesine %60'lık %40'lık kesim söylüyorlardı. Ben o zaman da dahil uç alımı yapmayın diye iletiyordum. Ve uç alımı yapmıyorum diye işte bodur kalır, şu kalır, işte şöyle olur, böyle olur, meyve gözü oluşturmaz diye binlerce tepki almıştık. Ama zaman ilerledikçe yıllar yılları peş peşe kovalarken ağaçlarımız kendine geldi. Dediğim gibi şimdi de diyorlar ki işte 1.20'den taçlandıralım, Amerika böyle yapıyor. Biz kendi ülkemizin nasıl en iyi şekilde ceviz yetiştiririz ona bakacağız. Örnek yok dediler. Örnekler burada. 2.10'dan 2.20'den taçlandırılmış. Hatta 2.30 bile var. Şurada şu ağacımızda 2.30. Şöyle benim boyum 1.65. Şöyle gösterebilirim ki ağaç budamamalıdır, budama yapılmamalıdır diyor. Ağaç budama yapılmazsa kalibrasyondan ve böyle binlerce örneği var. İnternette Facebook sayfalarına girdiğimiz zaman veya da YouTube sayfalarına girdiğimiz zaman zaten orada da o şekilleri görebiliyoruz. Şimdi buna biz budama demeyelim, buna ağaç terbiyesi diyelim. Ağacımızı terbiye ettikten sonra zaten verim budaması yapılıyor. İçe dönükler, üst üste gelen dallar, geriye dönen değişik sürgünler, işte rüzgardan kırılmış ya da hasar görmüş, atıyorum dolu tarzında görmüş ağaçlardan tabii ki o dalları buduyoruz. İlk katı 1.20'den bırakıyorlar. Burada 2.10, 2.10'da olmasına rağmen meyve verdiğinde, yani yükünü aldıktan sonra aşağı değiyor. Burada toprak işlemesi yapmamız imkansız. Çoğu bahçelerde zaten daha önceden ceviz budaması bilinmediği için, yani daha doğrusu terbiyesi bilinmediği için şeftali budaması gibi atıyorum alçaktan taçlandırıldı. Bunları biz hep kesmek zorunda kaldık. Çiftçim diyor ki çapa makinesiyle yaparken bile zahmet çekiyorum. 2.30'dan taçlandırmama rağmen şuradaki dalın yüklüğünden hemen hemen 1.50'ye kadar inmiş. Daha bu sene daha meyve gözü oluşturacak. Meyve gözü oluşturmayla birlikte daha yük alacak, aşağı değecek. Ne yapacağız? Bunları keseceksek biz bunun dalı niye uzatıyoruz? Yani 1.20'den de o şekilde bir söyleyiş var.
Denen şu, değen tarafı kesilecek. Yok, böyle bir sistemle biz bu işi yapamayız. Bizim ilk taçlandırmamız, rüzgar almayan bölgeler için söylüyorum özellikle, 2.10'dan aşağı olmaması lazım. Rahatlıkla toprak işlemesi yapabilmemiz lazım, ilaçlama yapmamız lazım ve iki katlı sistemle güneş ışığından yararlanıp birinci katları meyve olarak almamız lazım. Esenlikle kalın.